Hadi. Bu taraftan.
Hemen arkandayım. Onu özledin mi?
Jesse mi? Hayır.
Uzun zamandır birlikteydiniz.
Bak, Jesse harika biri. Ailesini severdi. Hala da severim ama artık otomatiğe bağlamıştı.
Neden daha önce konuşmadık ki bunları?
Bilmem. Canım istemedi herhalde. Sen de bana hiç Kat'ten bahsetmedin.
Evet yani. Pek de öyle konuşulacak bir yanı yok.
Vay.
Ne bileyim, bana pek hoşlanmadın gibi gelmişti.
Pek takmıyorum diyebiliriz.
Peki.
Bence çok yetenekli bir sanatçı. Şu sana yaptığı dövmeyi de seviyorum.
Eksik olma.
Bence sana uygun değildi.
Enteresan.
Kes sesini.
Tamam.
Atını şuraya bağla. Hey. Harika bir şey görmek ister misin?
Kendini kastediyorsun değil mi?
<laughs> Hiçbir şey bu kadar harika olamaz.
Aman be abi, gidelim şapşal.
Manzara çok iyi değil mi?
Çok güzelmiş.
Kendine has güzel bir yol.
Nereye imzalıyoruz?
<laughs> Gidelim.
Siktir. Bu tarafa kiminle geliyordun ki? Jesse'yle mi?
Eugene'le.
Evet. Aa, Eugene. <laughs> Ne komik adamdı ya.
<laughs> Hiç sorma.
Ayrıca elektronik zımbırtılarla ilgili şeyleri de bana o öğretti. Umarım 73 yaşımızda öyle oluruz.
Umarım o günleri görebiliriz.
Bizi de kaydet.
Burası neymiş?
Eskiden radyo kulesiymiş. Hastalıklı yok gibi. Hatta kimse yok galiba. Bir fırtına görüyorum. Birkaç kilometre ötede.
İşte oldu.
Gel hadi. Son durak ilerideki kasaba. Kendin bak.
Kasaba orada. Şu büyük kuleli olan mı?
Evet, sonraki gözlem yeri orada. Hadi atlara geri dönelim. Bir soru. Dün de aynı kıyafetler mi vardı üzerinde?
Tertemizler.
Yargılamıyorum.
Farkındaysan devriyedeyiz. Hastalıklı öldüreceğiz, parti yapmıyoruz.
Yine de güzelsin. Hadi.
Keşke Eugene gibi ölebilsek.
Kalp krizinden mi?
Hayır, yaşlıyken yani. Uzun bir ömürden sonra.
Sen mi? Hadi canım, kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Konuşana da bakıyorum.
Ne? Karda kumaş spor ayakkabı giydiğin için hipotermiden nalları dikeceksin.
Bugün bot giydim ama.
Hey, şu evlere bir baksak mı dersin?
Boş gibi. İstiyorsan gidip bakalım. Kesin erzak falan vardır.
Burası hakkında ne biliyorsun?
Tahliye edilmiş bir mahalle daha. Hastalıklılar buraya kadar gelemez. Onları genelde duvarın dışında yakalıyoruz. Bu gece ne yapıyorsun?
Joel'u film izlemeye davet etmeyi düşünüyordum.
Aa, aranız düzeldi mi?
Evet.
Hangi filmi izleyeceksiniz? Joel ne seviyor?
Curtis ve Viper 2. Aslında bir süredir gözüm bu filmin üzerinde.
Aa, vay be.
Eskiden ucuz 80'ler aksiyon filmlerini izlerdik. Onları çok seviyorum.
Aa, hayır.
O filmleri ben de çok severim. Peki ya sen? Daha sonra ne yapıyorsun?
Birileri gizlice çıkmaktan söz ediyordu. Kızak kaymaya.
<laughs> Eğlenceliymiş. Sıçacağım. Havada iyice bozdu. Oo, dur kızım. Olaya bak.
Ha siktir ya. Leş gibi ya.
Hastalıklıların işi gibi.
Sence kaç tanesi geyiği devirebilir ki?
Birden fazladır. Ne cehennemde bunlar.
Gidip bulalım.
Daha fazla kan. Siktir.
İçeride bir ses var. Oraya girmeyi nasıl becermişler?
Dina, burada. Koşucu.
Pert oldu.
Etti bir. Süpermarketin arkasından geçebilir miyiz bakalım.
Güzel fikir. Sıçayım.
İyi misin?
Evet.
İyi atıştı bu arada.
Sağ ol.
Geldiğimiz yolda barikat vardı. O koşucu buraya nasıl girdi?
Evet. Güzel bir soru. Dina, burada. Yine koşucular.
Sessiz olalım.
Bakalım nasıl gidecek?
Ne bakıyorsun lan? Hepsi bu kadar mı?
Evet. Öyle gibi.
Süpermarkettekiler hala duruyor.
Etrafından dolaşalım. Bir giriş olmalı.
Tamam, çık hadi.
Aa, şuradaki çatıda delik var. Gel.
Sağ ol.
İşte, gördün mü?
Tamam. Bakalım nasıl gireceğiz. Aşağıdan.
Ellie, ısırdı mı?
Hayır. Biraz hırpaladı.
Lütfen hastalıklıya dönüşerek değil de yaşlılıklıya. Kafanı sıkmayı gerçekten istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Harika. Bir şeyler bulabildin mi?
Buldum sayılır.
Güzel.
Çatıya çıkış var mı?
Aa, bilemiyorum.
Sıçacağım. Bunu başarabilirim. Bu taraftan. Girdim. Hey, biraz alkol var.
Ben de bez buldum. Hadi al. Toparla kendini. İçeride spor var. Maskeni tak.
Anlaşıldı.
Unutma. Kafana sıkmak istemiyorum.
Hı, çok düşüncelisin. Şu kör piçler tüylerimi diken diken ediyor.
Binanın geri kalanı temiz mi emin olalım.
Dina, bir el atsana.
Geldim. Sana bir hediye hazırlayayım.
Hediyeleri severim.
Al hadi.
Sağ ol.
Dikkatli ol.
Bana bırak. İşimiz bitmedi. Burada bayağı varmış. Ne diyorsun? Bence olur.
Hareket eden var mı?
Hayır. Var ya, bugün çok iyi iş çıkardık.
Aynen. Kasabadakiler yaptıklarımıza inanamayacak.
Tamam. Bir sonraki yere gidelim ve mola verelim artık. Bunu hak ettik.
Anlaştık. Kalkmıyor.
Tamam, şöyle yapıyoruz. Beni şuradaki açıklıktan yukarı kaldıracaksın.
<laughs> Pekala.
Hey, kablo var. Bir el atsana.
Hallettim. Tamam. Bu işimizi görür.
Böyle gel.
İşte bulan.
Tamam, iyi gibi. Çıkıyorum.
Buraya çıktığında dikkat et. Çok rüzgar var. Buraya gel. Fırtına iyice sertleşmiş.
Gözlem yeri ne kadar uzaklıkta?
İlerideki kasabadan sonra.
Önden buyur. Şimdi ne kadar kaldı?
Birkaç dakika falan.
Tamam.
Hava kötüleşiyor. Geri mi dönsek?
Geri dönemeyiz. Neredeyse geldik.
Tamam kızım. Biliyorum. Devam edelim. Dina daha var mı? Dina! Dina! Siktir.
Dina neredesin? Evet.
Ah çok şükür.
Hadi bu taraftan.
Nereye gidiyoruz?
Sen güven bana. İçeri gir.
Kapıyı kapatıyorum.
Buraya gelmiş miydin?
Yanından geçtim. Ama hiç girmedim.
Pekala. Temiz mi bir bakalım.